Evet, Derneğin Yönetim Kurulu üyesi Ramiz Bal.
Evet.
Sizler de bir şeyler söylemek istiyorsunuz. yirmi iki yıldır yönetim kurulu üyesisiniz. Yaşanan bu sıkıntılı süreç siz de, sizin gözünüzün önünde gelişiyor. Ee, başkan kadar siz de bu işin içindesiniz, sorumlusunuz.
Evet.
Bu süreç hakkında neler söyleyeceksiniz? Neden bu seviyeye geldi?
Şimdi Hami Bey, e, ben altmış sekiz yaşındayım.
Evet.
yirmi iki senedir bu arkadaşlarla birlikteyim yani.
Evet.
Şimdi aslında çok seviyorum ben bu dernekçiliği. Köyümü de çok seviyorum ama bu arkadaşların yanında ben hiçbir şey anlayamadım yani. Çünkü yapmış oldukları iş şeffaf değil. Ben şeffafı seven bir adamım. Ben istiyorum ki herkes her şeyi bilsin yani. Alttaki adam da bilsin, yukarıdaki adam da bilsin.
Siz yönetim kurulunda olduğunuz süreçte usulsüzlükler yaşandı mı?
Onun için.
Şahitlik oldu, ettiniz mi bu konulara?
E, yaşandı.
Neden e, bilgilendirmediniz?
Defterler, e şimdi defterler imzalıyoruz.
Evet.
Bir kere yani doğru dürüst on tane o şey yedi tane aktif üye var. yedi de yedek var. Bir araya gelip de bir karar alamıyoruz. Belki çok nadir olmuştur.
Peki bu sıkıntıları üyelerinizle, köylülerinizle paylaştınız mı?
E paylaşıyorum, söylüyorum. Şimdi bazen üyelerime söylemek zorunda kalıyorum yani. Onlar da biliyor. Tabii ki herkes küstü, dargınlık çoğaldı yani.
Şu anda dernek bölündü mü diyorsunuz yani?
Evet.
Peki birleşme şansınız yok mu? Siz yönetim kurulu üyesi olarak.
Bence yok. Ben her zaman söylüyorum. Diyorum ki biz artık yaşlandık. Önümüzü gençlere bırakalım. Her seferinde başkana da söylüyorum. O yanındaki yönetimdeki arkadaşlara da söylüyorum. Daha projelerimiz var. Daha yapacağız işlerimiz var. Eksiklerimiz var. Hep böyle gide gide bu seviyeye geldik yani. Ama ben ısrarla söylüyorum.
Peki, evet.
Bak bu arkadaşların ateşi çıkmış. Bunlara verelim. Biz artık daha yapamayız diyorum. Bekleyelim diyor. Daha onlara var zaman diyor. Üye değiller. Yapalım. E, yapmıyorsunuz. Yani bu süreçte böyle gidiyor.
Şimdi kongre yaşanan yirmi yedisinde kongre var. Siz yine mevcut yönetimde olacak mısınız?
Ya yirmi yedi Mart'ta kongre olacak ama gitmeyi bile düşünmüyorum ama e, şimdi e, gideceğim bu arkadaşlarımdan desteklemek için gideceğim yani. Ben her zaman söylüyorum ama ben orada en alt planda kalıyorum. Çünkü onların bir söz sahibi üç kişi dört kişi bu arkadaşları var. Ondan ne dese oluyor.
Evet. Sizin sözünüz geçmiyor mu dernekte?
Yani bize hiçbir zaman söz hakkı doğmuyor.
Dernekte sözünüz geçmiyor mu yönetim kurulu üyesi olarak?
Geçmiyor. Bak en yaşlı adam benim, benim sözüm geçmiyor.
İstifa etmeyi düşündünüz mü?
E, istifa etmeyi düşünüyorum. Düşündüm de en son bir olayda resmen istifamı verdim. Hidayet Ocak arkadaşımız vardı. Bütün bu arkadaşların evraklarını topladım, getirdim. O yirmi yedi Şubat'taki toplantıda bütün yönetimin önüne koydum. otuz beş kişi. Hepsinin Baktı. Ondan sonra arkadaşlar dedi bunların hepsini kayıt yapacağız dediler. Hepsi söz verdiler. Buradaki arkadaşlar da şahitler. Yapmadılar.
Neden peki yapmadınız? Yani siz iki bin on üçten beri üye yapılmadığını söyledi mevcut başkan.
Yapın. Şimdi sırf Hamza Yıldız'ın aday, aday olacağı için yapmadılar. Ben onu da biliyorum. Şimdi Erdal Ocak aday olacağı için onu yapmadılar. Kerem Kocaman onu olacağı için yapmadılar. Şimdi bu üç arkadaşı sevmiyor. Bu Nurettin Hanedan sevmiyor.
Ya şimdi e, siz yönetim kurulunda olduğunuz için daha iyi bilirsiniz. Biz başkanla yaptığımız görüşmede başkan yirmi yıldır başkan olduğunu, çok büyük emekler verdiğini, derneğin geçmişte bazı sıkıntılar yaşadığını, ciddi paralar ödendiğini, cezaların, büyük emekler verdiğini ve şu anda mevcut projelerin olduğunu, bu projeleri bitirmeden de adaylıktan, başkanlıktan vazgeçmeyeceğini söylüyor. Bunun için bu iş iddiaya bindi diyor. Ben devam etmek istiyorum. Yılbaşında zaten bırakacağım diyor. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben ona da ben ona ben, ben ona da inanmıyorum.
İnanmıyor musunuz başkanınıza?
Bırakmaz bu arkadaş.
Sebep?
Çünkü e, inatçı bir arkadaş. Yani projesi yoktu. Ne projesi var? Bilmiyorum, ne projesi varsa söylesin yani.
Bilemiyorum. Siz bilirsiniz. Biz bilemeyiz sizin derneğinizin projelerini.
Hep Muhammed'in yolu diyorlar. Su yoktu diyorlar. Zaten ben anamdan doğduğumdan beri o köyde benim evimde su yok.
Siz köyde mi yaşıyorsunuz?
Kim yaptı yani?
Köyde mi yaşıyorsunuz yani?
Evet, yok, burada yaşıyorum.
Evet.
Annem rahmetli, annem köydeydi. Su hiçbir zaman yani su sorunu çözemedi yani. Çözemezlerdi yani.
Evet. Peki e, siz son olarak neler söyleyeceksiniz? Şimdi bu arkadaşlar, genç arkadaşlar yola çıkmışlar. Siz de bu arkadaşların sonuçta belki akrabasısınız, lideri sayılırsınız. Ya bu iş uzlaşmaya git, gidemez mi yani kongreden önce?
Gidemezler. Bu arkadaşlar her zaman uzlaşmaya yanaşıyor ama onlar yanaşmıyor.
Ha, İstemiyorlar. Peki, teşekkür ediyoruz.
Tamam.